Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kamuda çalışan işçiler olarak 2025-2026 yılını kapsayan toplu iş sözleşmesi sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada iş yerlerimizin önünde hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamuda toplu iş sözleşmesi sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız. 3 ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık, geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor